Merhaba, Faruk Şener ile Bayi Yönetiminde sık sorulan sorular serisindeyiz. Bugünkü sorumuz satış geliştirme iskontoları nelerdir? Bayinizin satışlarını sadece anlık değil, sürdürülebilir şekilde arttırmak mı istiyorsunuz? O zaman bu iskontolar tam size göre. İşte satış geliştirmeye yönelik en etkili beş iskonto türü. bir. Yeni bayi, yeni müşteri iskontosu. Yeni kazanılan her bayi ya da müşteriye başlangıçta tanınan özel iskontodur. Ama unutmayın, süreli uygulanır. iki. Büyüme teşvik iskontosu. Bayinizin satış hacmini yukarı taşımak mı istiyorsunuz? Bu iskonto satış artışı olmadan önce verilir. Amaç bayiyi yukarı hedefe taşımak. Genellikle üç ila altı ay süreyle uygulanır. Sonra sona erer. üç. Ürün bazlı iskonto. Bayinin belli ürünlere odaklanmasını istersiniz. İşte bu iskonto şu durumlarda devreye girer. Stratejik ürünler, yeni çıkan ürünler, satışı yavaş giden ya da stok devri uzun ürünler. Belirli bölgelerde düşük performans gösteren ürünler. dört. Dönem sonu büyüme iskontosu. Yılın ya da çeyreğin sonunda bakılır. Bayi geçen yıla göre büyümüş mü? Eğer evet ise o zaman ödülünü alır. Bu iskonto gerçekleşen sonuç üzerinden verilir. beş. Ciro primi. Toplam ciroyu arttıran bayiye verilir. Aylık, üç aylık, altı aylık ya da yıllık olarak planlanabilir. Satışı ödüllendirmenin en klasik ama en güçlü yollarından biridir.